Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox nasıl yüklenir onu göstereceğim. Önceki videomda yapamayanlar olmuş. Olmuyor, olmuyor, olmuyor dediler. Ondan sonra <coughs> ben de aklıma şey geldi. VPN bulacağız. VPN yazayım. Secure VPN bazı uygulamalarda oluyor, bazı uygulamalarda olmuyor. VPN Super Roblox hepsi yani değişiyor. Uygulamadan uygulamaya değişiyor. Şimdi ben bunu yüklüyorum. Bunu yükledim. İçine girdim. İçine girerken bir Play Store'u kareden silek. Al. Çıkmıyor, sinir oluyorum ben buna. Sildik. Şimdi siz buna bağlı yani bağlan var. Siz bağlana basın arkadaşlar. Bağlana bastınız diyelim. Ondan sonra Play Store'a yine gireceksiniz. Roblox yazıyorsunuz. Arkadaşlar bende çıkıyordu önceki videomda çıkıyordu vallahi, şimdi çıkmıyor, onu bilmiyorum. Hatta size önceki videomda <coughs> göstereyim. Ha, buradan gösterilmez. Gösterilmez. <coughs> Oğlum niye böyle şeyle kanalıma girmek istiyorum ben. Sonunda hesabıma girdim. Bak şu. Arkadaşlar Roblox nasıl yüklenir Play Store'u. Arkadaşlar bakın burada çıkıyor. Demek ki ben bunun ülkesini yanlış yapmışım. Bir dakika. Ülkesini yapayım. Germany yapmışım. Yani oluyor mu? Fransa yapayım. Siz de gözünüzle gördünüz yani. Az önce oldu. O hesapta. Kareden silmeyi unuttuk.
Orada yazıyor da ben böyle yapacağım. Arkadaşlar olmuyor ama yani size olabilir. Bende yüklü olduğu için çıkmıyor. Ve yasaklandı. Lan önceden nasıl çıkıyordu ya? Kafam karıştı yine. Arkadaşlar benim hesabımı kaybetmiştim ya. Dur size ismimi göstereyim bari. Bakın bu. Haydar Berk diye yaptım. Haydar Berk 6 25 25. İsmimi değişmeyeceğim lan. Tamam hadi bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dakika şundan ne? Bugünkü videomuz bu kadardı. Bye.